Bir devlet politikasının eleştirildiğini düşünelim. Mesela Osmanlı devlet olarak ya da belki bu çok <laughs> uzun bir zaman aralığı Osmanlı Devleti diye sormam uygun mu bilmiyorum ama eleştiriye açık mıydı?
Kim eleştirecek?
Ya da aleyhine neşriyat mümkün müydü?
Ha tabii şöyle bakın. Bir kere matbaa yok. Yani matbaanın olmaması demek eleştirilerin hızlı bir şekilde toplumun her noktasına ulaşmasını imkansız kılıyor. Yani böyle bir şey yok. İki, bu eleştiriler ancak lokal, yerel kalırdı. Bununla ilgili nereye bakıyoruz biz tarihçiler olarak? Şairlere bakıyoruz. Halk şiirleri Osmanlı yönetimini eleştiren esas kaynaklardır. Ama resmi olarak eleştiri bazı şairlerde var. Yani şairler, televizyon yok, haberleşme kanalları yok.
Yani televizyon yok, gazete yok. Kim tenkit? Bir de bir hükümet icraatını bilen çok az kimse vardır. En azından esasını bilen. Onun için bugünkü manada bir tenkit mevzu bahis değil. Ama şairler, orta oyuncular, karagözcüler, hatta cami vaizleri ver yansın ederler hükümete.
Evet. Ama lokal, hep lokal kalır.
Lokal. Bir takibata da maruz kalmazlar.
Ha bu önemli, bunu soruyorum işte, takibat var mı?
Osmanlılarda idareyi tenkit edenler, hatta cemiyette farklı yaşayanlar, heretik gruplar mesela, sapkın gruplar, silahlı bir harekete, cemiyetin düzenini, alışılmış kaideleri bozan bir harekete girişmediği müddetçe hükümet bunları takip etmez. Yani evinde zina edeni, içki içeni devlet takip etmez.
Ama mesela, şöyle, mesela Nefi denilen bir şair var.
Aleni değiştirmez ama.
17. yüzyıl şairi. 1. Ahmet ve 4. Murat dönemlerinde yaşadı. Hicivci. Yani hicivin Türkçesini, yani bugünkü modern Türkçesiyle ne diyeceğiz? Dalga mı geçiyor? İğneleyici. İğneleyici, hicivci.
İğneleyici konuşuyor, evet.
Bu hicivlerine maruz kalan ulema, resim, ya bunu bir şikayet olarak, kendilerine yönelik bir tenkit olarak algıladıkları için Topkapı Sarayı odunluğunda iple boğdurup denize attılar. Nef'iyi. Veya Figani var.
Ama efendim Nefi'nin durumu, hani şimdi deniyor ya tenkit ve hakaret sınırı.
Hakaret tabii.
Yani Nefi'ninki artık hakarete vardı.
Hiciv.
Hatta onu idama götüren ağa acıdı, şair ya, sanatkar. Dedi ki bir af şiiri yaz, hemen götüreyim seni kurtarayım.
Kurtul.
Bu sefer onu hicvetti. Yani o ağayı hicvetti orada hakaret edercesine. Yani Nefi uğradı dili belasına diye tabir var.
Huylu huyundan vazgeçmez.
Sadrazam İbrahim, yani işte Kanuni, yani onun
Makbul İbrahim Paşa'nın, evet.
Makbul İbrahim daha sonra maktul oldu. İşte neden? Çünkü yani bunu da hicveden şairlerimiz var. Seferden dönerken beraberinde getirdiği heykeli at meydanına yerleştirdi, evinin önüne yerleştirdi. Bir beyit var. İşte bir İbrahim geldi, putları yıktı, öteki İbrahim geldi, putları dikti. Bu tabii bir eleştiri. Hiciv ve şair kellesini vermek zorunda kalıyor.
Yani eleştiri olduğu zaman
Bir de tabii evet, bir de ortama bakıyor. Yani savaş, sosyal hareketliliklerde bu gibi şeylere çok tahammül edilmiyor. Ama onun dışındaki zamanlarda mesela Hemdem Paşa'nın, Yunus Paşa'nın durumu, Yavuz Sultan Selim'in savaşta mesela o kadar müsamahali olunmuyor ama başka zamanlarda bakıyorsunuz beklenmeye derecede tolerans gösteriyorlar.
işte mesela yine yani eleştiri değil ama hoşuna gitmeyen, ulemanın hoşuna gitmeyen şiirler var.
Bilhassa son devir padişahları.
Mesela hepimizin çok çok sevdiği Yunus Emre'nin. İşte cennet cennet dedikleri birkaç huri, birkaç köşk, birkaç köşkte bana seni gerek seni dediği zaman burada mesela Molla Kasım, Kanuni, ya bir yüzyıl sonradır Molla Kasım.
Birkaç köşkte birkaç huri, isteyene ver anları, bana sana gerek dedi.
Sonra Kanuni döneminde Ebu Suud. Bu şiirdeki beyitlerden haz etmiyorlar. Hoşlanmıyorlar. Yani bunları engellemek için de uğraşıyorlar. Demek ki esas olarak biz Osmanlı yönetimine, o yönetim teşkilatına muhalefeti aradığımız zaman bulabileceğimiz yer halk şiirleri ya da tasavvufta dergahlar, tekkeler.
Evet.
Veya eğlenceciler. Evet.
Evet, yani orta oyuncular.
İşte Yıldırım Sultan Bayezid'in meşhurdur. Menkıbe tabii ama ne kadar doğru bilemiyoruz. Kadılardan birisi hediye alıyor. <laughs> Davacılardan veya davalıdan. Yıldırım Sultan Bayezid bunu duyuyor, çok kızıyor. Bir tahkik ediyor. O zaman hediye almayan kadı yok. Kadılar taraflardan hediye alıyorlar. Bunları diyor idam ettirin. Ertesi gün idam edilecekler. Kadıların üçte ikisi ateştedir Hazreti Peygamber'in sözü. O gece hayal oyunu oynanıyor. Karagöz oyunu. Karagöz giyinmiş, kuşanmış bir yere gidiyor. Acaba soruyor nereye gidiyorsun? İstanbul'a gidiyorum diyor. Ne yapacaksın? Kayser'den diyor 40 tane papaz isteyeceğim diyor. Veya keşiş isteyeceğim.
Çok güzel.
Niçin diyor? Aa sen duymadın mı diyor. Padişah kadıları diyor idam ettiriyor. Şeriatı kim tatbik edecek? Papaz getireyim de şeriatı tatbik etsin. Tabii bu bir tenkittir. Bunun için yapıyor onu. Padişah tenkit ediyor. Kolay bir şey değil bu. Bu cesaret işi. Padişah mesajı alıyor. İşi bir daha tahkik ediyor. Mesele şu. Kadıların maaşı yok. Maaş, bunlar zengin ailelerden de gelmiyor. Kadılık fahri bir vazifedir. Hediyeye iş dönmüş. Hediye de peşkeş kadıyı bir şeye sevk ediyor.
Pişkeş yani.
Padişah bunun üzerine bir kanunname çıkartıyor. Bundan sonra kadılar hediye almayalar, zaten şeriatta var bu. Hediye almayalar, davetlere gitmeyeler. Onlar mahkeme harcıyla geçinsinler. Dava açan kimse harç yatırsın. Kadı efendi bununla geçirsin. Mesele böyle çözülüyor. Kadılar kurtuluyor. Bu bir hayal oyuncusunun, yani Karagözcü'nün yapıcı bir tenkidiyle oluyor. Yani padişah icabında tenkit edilmiş vazifesi. Bunun örnekleri çoktur Osmanlı tarihinde.
Evet.
Şimdi burada benim...
Ulemanın tabii pozisyon itibariyle padişahı tenkit etmesi ve onu ikaz etmesi mümkündür. Diğerleri belki buna cesaret edemezler ama ulemanın da böyle bir rolü var. Ulemanın da bundan dolayı bir takibata uğradığını, sırf padişaha tenkitte bulunduğu için takibata uğradığını duymadık.
Yine mesela yine Fuat Paşa yani Sultan Aziz'e bayağı bir tenkitte bulunuyor onu düzeltmek için.
Sultan Aziz'e yaptıkları.
Yani hiç korkmuyor musun?
Sözlerinde de diyor ki eski zamanda boyun gittiği zaman sadrazamlar padişahlara söz söyleyip de boyun gittiği zaman o sadrazamlar vazifelerini yapmışlar. Padişahı ihtar etmekten geri durmamışlar. Şimdi Tanzimat döneminde siyaseten ortadan kalktı. Boyun kafa kelle gitme imkanı yok. Biz bu vazifeyi yerine getirmezsek bu devlet nasıl ayakta durur?
Evet.